Hocam biz daha önce de gelmiştik.
Evet.
Belediye meclis toplantısına katılmak bizim hakkımız.
Evet.
Ve şu anda da tekrar bu e, toplantıya katılma talebimizi yineliyoruz size.
Evet.
Ve biz de belediye meclis toplantısına şu an girmek istiyoruz.
Anladım. Dün de ilettim. Bugün de söylüyorum. Genelgeden dolayı almıyorlar. Bir hocam var. İsmi, isminiz neydi hocam?
Mehmet.
Mehmet hocam dilekçe verdi grup başkan vekilliklerine. Onun da cevabını sormaya iki arkadaşımız şimdi oraya gittiler.
Geldim.
Hocam
şey, sonuç çıkmamış şu an. Yani sonucun çıkması için neyi bekleyeceğiz? Hani
İnanın o konuyu hiç bilmiyorum.
Zaten üç gün sonuç bugün çıkmadıysa ne zaman çıkacak?
Anladım. O konuyu hiç bilmiyorum dediğim üzere. Dün dilekçeleri aldık, verdik biz söz verdiğimiz üzere. Sonucu oradan bekliyoruz.
Alparslan Hocam, Bahsettiğiniz genelge hangi genelge?
Evet, hangi?
Pandemide alınan genelge.
Pandemi genelge genelge kalmadı ki.
O genelgenin iptal olduğunu-
Ama kaç kişiye cevap vereceğim?
Hocam o genelge şu an yürürlükte olan bir genelge değil. Şu an hiçbir pandemi...
Buranın aldığı, meclisin aldığı bir karar var ve e, hocamız meclise üyelerine, başkan vekilliklerine ilettiler bu kararı. Yani girmek istediklerini. Onlar karar verecek. Yine onlar karar verecek. Yani dört tane grup başkan vekilliği var. Onlar mecliste karar alıp sizin içeri alınma, alınmamasına onlar karar verecek.
Hocam, Hocam bu onların verebileceği bir karar değil.
on birde meclis toplantıları halka açıktır yazıyor.
Evet doğrudur.
Bu yüzden de şu anda bizi içeri almanız gerekiyor.
İşte pandemide alınan bir genelge var ya, meclisin aldığı bir karar var.
T B M M'de bile şu anda ziyaretçi alınıyor. Siz niye almıyorsunuz?
Bütün ee, soralım onu, sorayım isterseniz hemen.
Evet, yani beş kişi buradan
Temsilci. Tamam onu sorayım geleyim hemen, olur mu?
Temsilci olarak...
Bana bir müsaade verin.
Hayır hocam, Bir...
Büyük Millet Meclisi bile şu anda ziyaretçi alıyor. Siz neden almıyorsunuz?
Hocam şunu
şey okuyacağız.
Cumhurbaşkanlığı genelgesi
okuyacağız. Tüm pandemi önlemlerinin iptal edildiğine dair.
Dün aldık, onu da ilettim ben.
Tamam, şu an
tekrar okuyabilir miyiz?
Tamam, siz okuyun.
otuz Haziran iki bin yirmi bir tarih, tarihli ve otuz bir beş yüz yirmi yedi sayılı resmi gazetede yayınlanan Covid on dokuz kapsamında kamu kurum ve kuruluşlarında normalleşme ve alınacak tedbirler konulu iki bin yirmi bir on üç sayılı genelge yürürlükten kaldırılmış olup, salgın ile mücadelede Sağlık Bakanlığı ile Koronavirüs Bilim, Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri doğrultusunda belirlenen tedbir ve kurallara titizlikle uyulacak, kamu kurum ve kuruluşlarınca uygulamada herhangi bir aksaklığa sebebiyet verilmeyecektir. Genelge bu. Dolayısıyla bu genelgenin artık e, pandemi kuralları ile ilgili olan genelgenin artık geçerliliği olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla bunun bir bahane olduğu, bize meclis toplantılarından uzak tutmak için yapılmış bir spekülasyon olduğu ortadadır.
Ayrıca ayrıca e, belediye meclisi toplantılarının herhangi bir pandemi önlemi alınmaksızın gerçekleştiğini de biliyoruz. Herhangi bir belediye meclis üyesi maske takmıyor ya da herhangi bir önlem alınmıyor. Durum buyken hala pandemi bahane edilerek, ülke genelindeki pandemi önlemleri de kaldırılmışken çok açık bir bahane. Yani bunun ötesinde bir anlam vermemiz de mümkün değil buna.
Dün biz burada belediye meclis üyeleriyle e, görüşmeye çalıştık ve burada görüştüğümüz vekiller, belediye meclis üyeleri bize söylediler ki e, bizim arka tarafta dinleyiciler için yerlerimiz var, isterlerse gelebilirler ama biz gidip içerideki genel sekreterlikle görüşelim, grup başkanımıza görüşelim şeklinde dönüşlerde bulundular. Ama bir tanesi bile çıkıp gelip bize bir dönüş sağlamadılar ve biz yine meclise giremedik. Aynı bugün olduğu gibi.
Yani kısacası Açıkça bir kanun çiğnenmekte. Burada Ankara Büyükşehir Belediyesi meclis üyeleri hepsi kanunu çiğnemekte ve suç işlememek, işlemektedirler bizi içeri almayarak. Buradan yani bütün kamuoyu bizim sesimizi duysun gerçekten. Yani şu an çok komik bir şekilde gerçekten korkudan içeri alınmıyoruz. Yani bu da herkes yani herkesin gözünün önünde olsun diye şey yapıyoruz. Yani bu sadece bizim için de değil, bütün Ankara halkının burada açıkça şeffaf bir şekilde belediye meclis toplantısını izleme hakkı ellerinden alınmaktadır.
Ayrıca bu sürekli olarak şeffaflıktan bahsedilirken yapılıyor. Şeffaflıktan bahsediyorlar. Ne kadar şeffaf olduklarını ileri sürüyorlar ama yani şeffaflık sadece belediye meclis toplantılarını canlı yayınlamak değil. Çok bariz bir hak varken ve çok basit bir hak varken belediye meclis toplantılarını vatandaşların izleyebilmesi gibi, eğer bu ihlal ediliyorsa, bu engelleniyorsa şeffaflık adına söylenen her şey de bir kandırmacıdan, siyasi sükse devşirmeye yönelik bir aldatmacadan öteye geçemez.
Yani şunu da söyleyelim. Şimdi belediye meclis toplantısına yaklaşık on dakika kaldı. Ee, belediye meclis üyeleri içeri giriyorlar. O yüzden bizim aslında herhangi bir şekilde gerçeküstü e, belediyenin hala tuttuğu kanunlara dayanmamıza gerek yok. Bütün Türkiye'deki pandemi kural e, yasakları Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle kaldırıldı. Şu an Türkiye'nin hiçbir yerinde pandemi yasağı yok. O yüzden de biz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin e, güvenlik amirlerinin bizde pandemi var almıyoruz diye bizi anlamsız bir şekilde oyalanmasına izin veremeyiz ve bütün bizim vatandaş olarak hakkımız olan belediye meclis toplantısını izlemek için buradayız e, ve izlemek için de birazdan oraya gireceğiz. E, bunun engellenmesi, buna dair başka bir tavır ortaya konması tamamen Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin suç işlemesi anlamına gelir. Yani katılımcı ve şeffaf bir belediye olmasını geçtik, suç işleyen belediye haline gelir. Yani olmayan bir pandemi yasağını uygulayan ve vatandaşı bloke eden, vatandaşın izlemesini engelleyen, belediye meclis toplantısı izlemesini engelleyen belediye haline gelir. O yüzden biz burada ODTÜ öğrencileri, mezunları, akademisyenleri ve Ankaralılar olarak geçen ay verdiğimiz bin yedi yüz otuz bir adet rant yolunu iptal edilmesi gerektiğini anlatan dilekçenin takibini yapmak için geldik. Bu takibi yapmak için de belediye meclis toplantısını izlemek konusunda kararlıyız. Çünkü bu bizim en doğal hakkımız. E, o yüzden bizi böyle e, bahanelerle, kendilerinde bahane olduğunu itiraf ettiği şeylerle e, bloke edemeyecekler. E, biz de birazdan şimdi e, toplantı izlemeye gireceğiz oraya.